Selam. Normalde böyle videolar çekmiyorum. Kanalımı biliyorsunuz. Ama son birkaç haftadır tuhaf şeyler yaşıyorum. Ve bunu kayda almasaydım delirdiğimi düşünürdüm. Belki de delirdim, bilmiyorum. Ama elimde kanıt var. Her şey 3 hafta önce bu yeni daireye taşındığımda başladı. Minimalist, modern bir yer. Akıllı ev dediklerinden. Işıklar, kilitler, her şey telefonda. Ve ben de bir teknoloji meraklısıyım. Ya da meraklısıydım. Evde yalnız yaşıyorum. Bunu vurgulamak istiyorum. Kesinlikle yalnızdım. Birinci gün göz yanılması. İlk başta küçük şeylerdi. Gözümün ucuyla bir gölge görmek. Başka bir odadan gelen boğuk bir fısıltı, standart yeni ev sesleri diye düşündüm. Kendimi buna inandırdım. Sonra incelemem için gönderilen şu yeni nesil gece görüşlü güvenlik kamerasını kurmaya karar verdim. Hani şu anomali tespiti yapay zekası olanlardan. Sözde evcil hayvanları insanlardan ayırıyor, olağan dışı hareketleri bildiriyor falan. Ben de salona kurdum sadece denemek için. İlk gece hiçbir şey olmadı. Sabah kalktım, kayıtları kontrol ettim. Sadece ben vardım. Normal. Ama o gece uykuya dalmakta zorlandım. Odada bir statik elektrik varmış gibi hissettim. Hani o eski tüplü televizyonların yanına yaklaştığınızda hissettiğiniz basınç gibi. Üçüncü gün ilk temas, ikinci gece. Uyandım. Gece 3 sularıydı. Susamıştım. Mutfağa gittim. Salondan geçerken kameranın küçük kırmızı ışığının yanıp söndüğünü fark ettim. Normalde sadece kayıt yaparken sabit yanar. Telefonumdan canlı yayına baktım. Bir şey yoktu. Ama sabah sabah kayıtlara baktığımda şunu buldum. Gördünüz mü? Tekrar oynatıyorum. Bunu gördüğümde evde yalnızdım. Kanepede uyuyordum. Bu ne? Bir böcek mi? Lensin üzerinde bir toz parçası mı? Bir glitch mi? Görüntü hatası. Ama yapay zeka bunu insan figürü tanımsız olarak etiketlemişti. O gün evden çalıştım ya da çalışmaya çalıştım. Gözümü o köşeden ayırmadım. Güneş ışığında hiçbir şey yoktu. Sadece boş bir duvar. 7. gün. Dijital parazit korkmuştum. Ama aynı zamanda meraklanmıştım. Bu bir hata olmalıydı. Bunu kanıtlamalıydım. O gece sadece güvenlik kamerasını değil, kendi DSLR kameramı, laptopumun kamerasını ve eski telefonumu da farklı açılardan kayıt yapacak şekilde kurdum. Bütün evi kayda alıyordum. Eğer bir şey varsa onu her açıdan yakalayacaktım. Saatler geçti. Hiçbir şey. Tamam sadece bir hataymış demeye başlamıştım ki işte oradaydı. Ama bakın. Diğer kameralara bakın. Görmüyorlardı. Diğer kameralar kördü. Sadece bu özel sensör, bu anomali filtresi onu yakalayabiliyordu. O sadece belli bir frekansta mı görünüyordu? Ve sonra ses başladı. Duyuyor musunuz? Sesi açın. Laptopum kapalıydı. Hoparlörler kapalıydı. Bu ses doğrudan mikrofonlara geliyordu. Ve sadece o şey ekrandayken. 10. gün. Beslenme, uyuyamıyorum. O kamerayı kapattım. Fişini çektim. Kutusuyla birlikte dolaba kilitledim. Ama bir şeyi değiştireceğini sanmıyordum.
Görmüş olması yeterliydi. Benim onu gördüğümü biliyordum. Artık dijital dünyaya ihtiyacı yoktu. Telefonum garip davranmaya başladı. Fotoğraf galerimde benim çekmediğim fotoğraflar bulmaya başladım. Bunları ben çekmedim. Evde yalnızım. Bunları kim çekti? 14. gün yayılma. Sadece fotoğraflar da değil. Akıllı ışıklarım geceleri rastgele yanıp sönüyor. Akıllı kilit ben evdeyken defalarca kapı açıldı, kapı kilitlendi bildirimi gönderiyor. Dijital asistanım ona seslenmediğim halde gecenin 3'ünde cevap veriyor. Seni duyuyorum, seni görüyorum. Bununla besleniyor. Korkumla ama daha çok dijital varlığımla, Wi-Fi sinyaliyle, Bluetooth bağlantılarıyla, hard diskimdeki statik enerjiyle besleniyor. 20. gün son kayıt. Bu yüzden bu videoyu çekiyorum. Buradan çıkmam lazım ama korkuyorum. Korkuyorum çünkü dün gece bir şey fark ettim. Bakın, bu benim yansımam. Normal. Ama telefonumun kamerası şu an beni çeken kameranın lensine baktığında o burada. Hep buradaydı. Sadece lensler aracılığıyla görünüyor. Bu videoyu yüklüyorum. Eğer benden haber alamazsanız kayıt durdu.